Oh, alıyor musunuz kokuyu? Bakıyorum burun delikleriniz genişlemeye başladı. Görüyorum. Şu anda...
Heh. Geldi oğlum, sucuklar geldi. Al bakalım.
İşte.
Bak yanına çatal da koymuş bak.
Sucuk geldi. İşte büyük an.
5000.
Aha.
Biz hemen 5000 kangal sucuk sipariş verebiliriz.
5000 mi?
5000 dedi. Fiyatını sormadı, 5000 dedi.
5000 dedi, 5000 dedi. O zaman kangalı... Yok ben hesaplayamam. Çok para yapar. Parayı bulduk.
5000 olmaz kardeşim, mevsim geçiyor.
Mevsimi geçiyor. Bana sormadan geçmesin mevsim. Sen hemen acele et, elini çabuk tut. Sözleşme.
Burada abi, hemen vereyim.
Şu Türkçe, şu Almanca. Siz. Sen. Şöyle veriyorum efendim. Zaten sizin elinizde Türkçesi var. Beyefendi de Almancası var. Ne oluyor?
Was zur...
Aha! Ya!
Was ist das?
Das ist şey, aynen.
Ya benim alyans ya. Ya Allah razı olsun senden ya. <laughs> Ya çok teşekkür ederim ya.
Ist der am Scherzen? Soll ich Würste mit Ringen drin verkaufen? Hat er noch welche anderen Überraschungen reingetan oder was?
<laughs> Aynen. Ne diyor?
Tattırdığınız sucuktan yüzük çıkıyorsa sattığınız sucuktan kim bilir neler çıkar diyor.
Yok yok yok. O şu şekil. Biz her 100 kangalda bir sürpriz hazırlıyoruz. O da bu sürpriz size denk geldi. Promosyon.
Promotion.
Promotion. Promotion. Promotion.
Ist der am Scherzen?
Hı hı.
Der hat sie doch nicht mehr alle, oder?
Ne oldu ya? Şu imza yapmadı ki.
Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok.
Yapacak mı? Şurada imza vardı ama. O hayır, okumadınız da zaten. Ne oldu şimdi ya? Ne oldu şimdi? Hayır gitti. Milyon marklar gitti. Ya ne yaptın Bahtiyar abi ya?
Ya boş ver gitsinler kardeş ya. Hanımın aldığı alyansı bulmuşum ya. Daha ne isterim ben ya? Allah Allah.
Yapma Bahtiyar abi ya. 50 kere söyledim ya. 50 kere söyledim sana ya. O sucuğun içinde dedim, dinlemedin ki.
İnşallah bana da bir tane yarım altın çıkar ha.
Mesut ne yapıyorsun ya? Bunun parasını biz verdik.
Ye oğlum ye gel.
Ya ama Suat kardeş bir şey söyleyeyim sana.
Yavaş gel oğlum yaptın lan. O kadar attım ha.
Ya nasıl anladın bunu sucuğun içinde olduğunu ya?
Allah aşkına karıştırma. Kapatalım konuyu, bitsin.